Selam, ben Kıvanç Ökten. Muhammet Kodalak ismini ilk kez Kozyatağı Max Gym'in sahibi Murat Güven hocamın Instagram paylaşımlarında duymuş, Kevin Levrone'yi andıran yuvarlak omuz başlarından seksenlerin ünlü vücutçusu Brian Buchanan'ı hatırlatan aşırı dar belinden oldukça etkilenmiştim. Kendisi iki bin yirminin Mart ayında düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda büyük erkekler kaslı fizik kategorisinin şampiyonu olunca hiç şaşırmamış, nadir bulunan genetiklere sahip bu genç atletle yarışmak zorunda kalan diğer sporcular adına da üzülmüştüm. Geçenlerde kendisinin Instagram sayfasını ziyaret ettim ve paylaşımlarından birinde Camel Crew etiketini görünce bir hayli heyecanlandım. Bilmeyenler için Camel Crew, Oxygen isimli gym zincirinin sahibi olan Kuveytli iş adamı Bader Budai'nin antrenörlerinden oluşan ve batılı sporcuların gelip kampa girmek için can attığı ekibin adı. Big Ramy'yi keşfedip vücut geliştirme dünyasının en popüler figürlerinden biri haline getiren bu ekip, kariyeri düşüşe geçen Roelly Winklaar'ı mister Olympia'da üçüncü olan bir kütle canavarına, iki bin on altı mister Olympia'da sonuncu olan Brandon Curry'i sadece üç sene içinde vücut geliştirmenin bir numarasına dönüştürmesiyle biliniyor. O yüzden Muhammet Kodalak'ta bir potansiyel gördükleri kesin. Zaten antrenörü Ahmet Alnaki kendisinin fotoğrafını paylaşıp çok yakında Men's Physique Pro olacak inşallah diye de belirtmiş. dokuz Eylül Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık bölümünü bitiren sporcu, mezun olduktan sonra memleketi Trabzon'da arkadaşıyla birlikte Best Gym isimli bir spor salonu açmış. İlk yarışmasını iki bin on yedide Men's Physique kategorisinde yaptıktan sonra iki bin on sekizde klasik vücut geliştirmede şansını denemiş ve Türkiye üçüncüsü olmuş. Bu başarısından sonra yerel Taka gazetesine verdiği röportajda çok uç bir hedef olsa da amacının bir gün mister Olympia podyumuna çıkmak olduğunu söylemiş. Jeremy Buendia, Brandon Hendrickson gibi Olimpiya kazanan men's physique atletlerinin vücutlarına bakınca bizim sporcumuzun gerek omuz bel orantısı, gerek sırt genişliği ve kalınlığı, gerekse genel görünüş olarak fazla eksiği olmadığına inanıyorum. Tabii ki çok umutlanmadan önce I F B B Pro olmasını beklemeli ve podyumda diğer profesyonellerin yanına çıkınca nasıl görüneceğine bakmalıyız. Ama ben şahsen bin dokuz yüz doksan üçte Hamdullah Aykut'la Olimpiya sahnesine adım attığından beri yirmi yedi senedir tekrarlanmayan hayali Muhammed'in gerçeğe çevireceğine inanıyorum. Yaşayıp göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.